Biberimiz hazır. Oo, domateslerimiz pişmiş ya. Mükellef soframız hazır. Gördüğünüz gibi ne var? Rast gelsin, bol şans herkese. Evet arkadaşlar, Toroslar Bayi'ndeyiz. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyidir.
Hayırlı işler.
Sürpriz oldu bu sefer.
<laughs> Vallahi iyidir ya, biraz oturayım dedim, yanınıza gelim. <laughs> Nasıl gidiyor?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
İşler nasıl?
Çok şükür.
Sizler nasılsınız? Eyvallah arkadaşlar, sizi seviyorum biliyorsunuz.
Sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Hafta sonu balıktaydım. <laughs> Pek bir şey alamadık ama <laughs> olsun yine de yani. Yani aynen.
Abi balığın pişirmesi ayrı ya.
Oo, sen zaten yine pişirdim, çok güzel oldu.
Zaten yemek bölümü geldim, oraya atlatıyorum.
<laughs> Vallahi senin işin kötü. Haşim, bir gün gelmen lazım benimle mutlaka yani.
Gelmem lazım, evet.
Evet. <clears throat> Neyse arkadaşlar, evden ekmek bekliyorlar. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> İyi akşamlar. Hadi bakayım. Aferin arabamı gördük. Burayı çok sapık yapmış. Çok güzel be. Kıymetini bilmek lazım.
Yavaş Bekir'im. Biraz keskin. Memişli Köprüsü.
Evet arkadaşlar, Memişli Camii. Arkadaşlar, meramıza gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar, oltalarımızı attık. Yalnız burada enteresan bir durumla karşılaştık. Burada bir yayın balığı var arkadaşlar. Ölmüş.
Şuna bakın arkadaşlar. 2 metre boyu var en azından. Asgari 100 kilodur diye düşünüyorum yani. Neyden öldüğünü bilmiyoruz. Bu şekilde bırakmışlar. Yapacak bir şey yok. Bunu artık kuşlar yiyecek arkadaşlar. Biz kendi işimize bakalım. Mekan güzel arkadaşlar. Memişli'deyiz. Gördüğünüz gibi. Ali abim olta atıyor. Allah'ına kurban be. Tam isabet gibi bir şey oldu ha. <laughs> Su bayağı düşmüş arkadaşlar. Aslında buraya levrek avı için geldik. Bir bakalım. Suyun bu kadar düşmüş oldu. Aklımıza gelmedi arkadaşlar. Yosunlar çıkmış şu kısım. İşte gördüğünüz gibi şu kısımda levrek. Akşamüstü levreğe atacağız arkadaşlar. Rast gelsin, bol şans. Arkadaşlar yeni bir günde yeni bir avlak bölgesindeyiz. Ali abim burada. Geçmiş videolardan eğer izlediyseniz, tanıyorsanız bizim ustalarımızdandır o da. Onunla bu gece buradayız arkadaşlar. Amacımız sudak tutmak. Bu gece inşallah 3-5 sudak alırsak arkadaşlar videomuzu da sizinle paylaşacağız. Ali ustamla beraber buradayız işte. Birazdan işte yemeğimiz, çayımız falan işte <laughs> olacak bir şeyler.
Bol şans. Hepimize.
Ali abi şans diliyorum, hadi bu akşam iyi şanslar.
Eyvallah sana da. İnşallah. Pek de şanslı bir insan değiliz ama bakarım.
<laughs> Rast gelsin diyelim. Rast gelsin abi. Bol şans.
Ya sen ikiye ben yoktu burada da.
Arkadaşlar acı gerçeğimiz yine ortada. Her yere ağ sermişler. Kameradan çok belli olmuyor ama karşılar hep ağ. Bu bizim acı gerçeğimiz maalesef.
Arkadaşlar hava çok güzel. Bir iki vuruş aldık ama balık yok. Bekliyoruz, daha buradayız. Hava sıcaktı, şimdi rüzgar çıktı arkadaşlar, çok iyi oldu. İnşallah gündüz gözüne şöyle güzel parçalar alırız. Sizlerle de paylaşırız arkadaşlar.
İnşallah.
Ali abi sessiz kalıyorum bu durumda. He?
Konuşasım gelmiyor.
<laughs> Niye ya, öyle deme ya. <laughs> Burası muhabbet yeri abi. Muhabbetin merkezi burası.
Sessizliğimizi koruyor.
Aynen öyle. <laughs> Mis gibi. Ya aslında terapimiz bizim bu arkadaşlar. Bütün balıkçıların terapisidir bu. Sessizlik. Huzur isteyen herkese huzur bedava arkadaşlar. <laughs> Kısacası.
Para mara vermeden.
Yani <laughs> gidip de psikiyatriye para verene kadar arkadaşlar iki tane olta alın, gelin şu suyun sesiyle zaten terapi görürsünüz.
600-700 milyar seansa.
10 seansta iş tamam.
Kurbağalar şeylerdi. Akşam olsun da kurbağalar nasıl ötüyor? Kat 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 kat.
Aynen öyle. <laughs> Neyse abi, rast gelsin diyelim.
Sağ ol sana İnşallah.
İnşallah bir şeyler alırız. Aycan kardeşimiz de birazdan bize katılacak arkadaşlar. Yakındır, az sonra gelir o da. Rast gelsin diyelim. Bol şans. Arkadaşlar Aycan kardeşimiz de bize katıldı. Bu gece inşallah <laughs> hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için diyeceğiz.
Devam.
Ve levreklerle savaşacağız arkadaşlar. <laughs>
Takımları getirmedik ama sustalım. İki getiririz mi oğlum? <laughs> Var mı takım? <laughs>
Bende sadece takım sandığı var, çekiç falan.
Bende hepsi var. Arabada. Çekiç deyip de geçme, 50-60 milyon olmuş. Ha.
Değil mi?
Ha, sen daha gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bekircem'le videolar.
Gelin kardeş, gelin. <laughs>
Ben buraya daha önce de geldiydim ya abi.
Evet geldik. Arkadaşlar yeni misafirlerimiz var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba.
Evet, oltaya dikkat et ha.
Aman aman aman.
Uçmasın diye şeyi bağladık, şemsiyeyi bağladık.
Aman he. Merhaba.
Aleykümselam.
Benim arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Tanıdım ya.
<laughs>
Merhaba abi. Merhaba.
Kardeş olur öyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Artık bundan sonra pişti olacağız yani.
Öyle. Öyle öyle abi.
Aynen aynen abi. Su düşmüş bayağı.
Atacağınız yer varsa biz çekiliriz.
Yok yok, olur mu öyle şey?
He.
Su bayağı düşmüş değil mi?
Hiç sorma, biz de şaşırdık yani görünce. Akşam levrek için geldik.
He.
Oltaları da boş bıraktık çoğunu. Aralara sazan attık ama iki vuruş aldık.
Aynen.
Daha bir şey çıkmadı. Onlar da boş çıktı yani. Akşama bakacağız. Bir parayı döşeyeceğiz.
Bu tarafta boş mu? Var mı olta?
Boş orada yok. Orada.
Ama yalnız orada bir tane yayın balığı var ha.
Yayın balığı.
100 kilo ne var? Allah Allah. He.
Beki Bey'e bakalım sonucu şeyini ne yaptı bir de biz.
Evet arkadaşlar, dubarayı takma şeklim. Gümüş dubarasının ağzından arkadaşlar solungacından çıkarıyoruz gördüğünüz gibi. Geçirdik. İpi doladık arkadaşlar, belinden geçirdik. İpi bir daha doladık arkadaşlar. Kuyruğundan şu vaziyette. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem balığı sardık iple hem de dikişledik arkadaşlar. Rast gelsin.
Bekircem Yılmaz'ın muazzam atışlarından birini seyredeceksiniz.
Arkadaşlar sudak kıyıda olduğu için çok uzak atmanıza gerek yok. Rast gelsin.
Rast gelsin. Bol şans Ali abi.
Kırmızı saplı bir bıçak olacak ya. Şimdi bununla soğan doğranmaz bıçakla. Balık yerinde merada arkadaşlar herkes çalışacak. Herkes çalışacak ki iş çabuk yürüyecek.
Yani belki olsun şöyle.
<laughs> Yani niye öyle diyorsun Ali abi şimdi sen ya?
Yok dilin biri yok konuş dedim ya.
He?
Dilin biri yok dedim.
Zil mi öttü? Arkadaşlar Ali Ustam ateşimizi yaktı. Aycan Ustam da bir mangal getirmiş. <laughs> Evlere şenlik vallahi, şuna bakın. <laughs> Aycan bunu eve mi yaptırdın?
Emi.
Yaylaya yaptım.
Yaylaya mı he?
Bacana.
Kurban Bayramı için mi?
Evet abi.
İyi hadi bakayım.
Bana kurban bayramı sen bunu davar komple masın şimdi.
Abi çok pahalı. Aile büyük.
Aile genişledi mi?
Aynen abi, aile bak.
Adam haklı kardeş. Aile büyük olunca. Evet arkadaşlar, Aycan ustamız etleri dizmeye başlamış. Oho, hızlısın hadi Aycan ustam.
Ben de ben yıkasam.
Ali ustam da ateşimizi yaktı. Ateş hazır oluyor. Bekir Usta da salatayı yaptı mı arkadaşlar bu iş tamamdır. <laughs> Hadi bakalım. Bir tane soğan kalmış, onu da soyayım.
Arkadaşlar salatamız orijinal oldu. <laughs> Ateşimiz yandı mı beyler? Şey var bak hele, biber var. Biber de atsana köze.
Ya dur göz yanmadı ya. O göz nasıl göz bacak ya? Ya o şey ya. Hiç yanmadan söndürmemişler. Sen mi yaptın yoksa evde?
Ne? <laughs> Arkadaşlar biberlerimiz pişiyor.
O kaynak yaptığım bakılıyor mu? Bunu alacağız. Ben makas vereyim.
Domatesimizi de közle buluşturduk en son. Ya bizim arkadaşlar biberimiz hazır. Birazdan domates de hazır olur. Sonra etler mangala. <laughs> Arkadaşlar yok bizde de bir şey yok daha. Biz işte akşam karartısını bekliyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Eğer siz de gelirseniz bak olta çekerim gelirsen. Aralardan.
Valla ben de şey diyorum ya, şu <clears throat> buraya gelmeden sola böyle dönen bir yol var.
Evet.
Tarlanın içinden aşağı doğru iniyorsun.
Tamam biliyorum evet.
Çamlık var.
Aynen evet.
Oraya gideyim diyorum ben de.
Bakın ha.
Orada dibi otluk ya. Balık görmezse görmez yani.
Ya etkilemez ki ya.
He.
Aa, etkilemez ya.
Yok ya, etkilemez abi.
Arkadaşlar oturun yemek yiyelim.
Abi yok abi sağ ol. Teşekkür ederiz.
Gitmeyin bak gerçekten ha, gelin şöyle.
Valla sağ ol abi.
Ha.
Bir oraya bakak. Orada baktık hoşumuza gitmiyor.
Geri dönün gelin.
Geri dönür buraya geliriz.
Bak yeriniz burada hazır. Biz burada zaten açılmışız.
He.
Gelene de veririz.
Yok yok zaten şey.
Arkadaşlar gelecek deriz.
He.
Olur biter.
Aynen.
Ha.
Sol tarafa şöyle mesela atarız.
Ha.
Ne yapalım?
Aynen.
Eğer öyle bir şey olursa.
Yok gerek yok abi.
He.
Hadi, hadi gidin gelin bakalım.
Gecikmeyek abi. Abi kolay gelsin. Rast gelsin abi.
Hadi güle güle. Eyvallah.
Abi çaya gelin ama.
Tamam abi.
Tamam.
Eyvallah. <laughs> Gitmeseniz iyi olurdu ama. Oo, domateslerimiz pişmiş ya.
Şimdi tuzumuz ne de böyle?
Allah'ını seveyim be. Benim yerime bugün kebapçı sen oldun. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım Ali Ustam benim. Allah Allah. Sen de biliyorsun bu işleri ha. <laughs> Ali Ustam eline sağlık. <laughs>
Nasıl geçin abi? Bu taraf ışık var.
Fark etmez, hepsini indir. Arkadaşlar mükellef soframız hazır. Şimdi yemeğe başlayacağız.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar yemeğimiz hazır.
Yakın olan olduğunu zannetmiyorum. <laughs> Şu anda incin top oynuyor burada. O yüzden yapacak bir şey yok. Yine tek başımıza yiyeceğiz arkadaşlar. Burada iki arkadaşımız vardı ama merayı beğenmediler. Ağ seriliyor diye. Onlar da bir yere bakmaya gittiler. Geri geleceklermiş. Onlara da kısmet olmadı. Kalın dedik ama kalmadılar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bize afiyet olsun, afiyet olsun arkadaşlar.
Afiyet olsun kardeşim.
Hadi bismillah. Lan arkadaş.
Hangi bardak?
Bak şu yok, beyaz olan benimki. Lan bu var ya, dehşeti vahşet olmuş. Arkadaşlar çayımızı koyduk. Biraz sonra hazır olur çayımız. Afiyetle içeriz. Arkadaşlar yemeğin üzerine çay çok iyi gidecek.
Allah'ını severim sen.
Sabırsızlıkla şekeri bekliyoruz. <laughs> Balık yok mu nedir lan? He? <laughs> Yani balık olsaydı çoktan vurması lazım değil miydi?
Olmadı sazana dönerik ya. Olmaz mı?
Abi zaten buraya solucanı atacağız ya, yapacak bir şey yok yani. Bu tarafı solucana, bu tarafı levre. Bir şekil olacak yani bu saatten sonra.
Aynen. Dönüş yok.
Yani vazgeçmek yok arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi. Biz vazgeçmek için programlı değiliz.
Abi kaç şeker atıyor?
Yani savaşacağız. Sabaha kadar buradayız.
Ya ne var tatale?
Yani sabaha kadar buradayız abi. Çıksın çıkmasın savaşacağız. Yapacak bir şey yok yani. Ali Ustam çayı bir daha ayarla da içelim ya.
Ben de öyle yapayım düşünüyorum ama düşüncem öyle de.
He, eline sağlık. <laughs> Biraz daha o odunlardan at altına ya.
Lan ya işte bardağımız büyük olduğu için.
<laughs> 3 bardakta demlik bitiyordu. <laughs> Yapacak bir şey yok abi. Hepimiz çaycıyız sonuçta. <laughs> Dikkat et, eline vurma. Tersinden.
Ne bunlar? Ya ne bileyim ben.
Arkadaşlar akşam oldu, hala bir vuruş alamadık. Burada komşularımız var. Bir bakalım onlar bir şeyler alabilmişler mi? Onlarla bir konuşalım bakın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne yaptınız ya? Var mı bir şeyler?
Vallahi iki vurdu.
Vurdu. İyi.
Vurdu da alamadık ya.
Levrek mi?
Levrek vurdu.
Çok iyi. Biz daha bir tane bile vuruş alamadık. Ama burası bak benim size demin söylediğim yer ha.
Bir tanesini attım.
Evet.
İkinci yani oltaları seriyordum. Arkamı döndüm vuruyor. Alamadım. Ya da ota takıldı bilmiyorum.
Yapma ya.
Şu ot var ya abi.
Evet.
Otun önüne attım ben.
Tamam otun önünde zaten ya. Bu dedim ya, otla bizim aramızda balık da.
He. Aynen.
Ama benim dediğim yer burasıydı. Ben bizim arkadaşlar orayı isteyince ben orada durdum. Yoksa benim niyetim buraya gelmekti.
Ama şöyle, bizim asıl yerimiz de normalde ora.
He.
Şöyle abi. Biz oraya niye gidiyorduk biliyor musun? Ben arkadaşa da söyledim. Dedim buraya gelek biz bundan sonra.
Evet.
Biz oraya şey amaçlı, sazan da tutabilir miyiz amacıyla aslında.
Anladım he.
Yani çünkü o koy tarafında sazan da vardı.
Ya bu arada tanışmadık.
Abi Caner ben.
Caner, memnun oldum abi.
Yaşar abi.
Yaşar kardeşim memnun oldum.
Memnun oldum abim.
Evet.
Eyvallah.
Öyle işte. Bekir abiydi değil mi?
Evet peki.
Bekir abi öyle işte. Bakalım geceyi bekliyoruz işte. Gece vurursa.
İnşallah.
Ama su çok...
Arkadaşlar bir tane yakaladık. Allah'ına kurban be. <laughs> Gelişe bak gelişe. <laughs> Ya aslanım benim. <laughs> Evet arkadaşlar ilk sudağımızı aldık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hayvan. Rast gelsin arkadaşlar.
Rast gelsin.
Bol şans.
Bol şans.
Hadi bakayım devam. Nasıl yutmuş lan bunun hepsini? Şey var ha çantada.
Durdurayım mı abi videoyu?
Yok dur ha çıkardım. Arkadaşlar bakın yayın balığı. Daha bebek olduğu için arkadaşlar hemen geri bırakıyoruz suya. Haydi yavrum git bakayım. <laughs> Yolunu kaybetti bak hele. <laughs> Yürü lan. Ha. Neyse o gider. Şey yapalım. Bırakalım gitsin. Hadi rast gelsin, bol şans.
Bol şans.
Arkadaşlar sabah siftahını görüyorsunuz. Çok güzel bir parça. Rast gelsin.
Bakın arkadaşlar, çok güzel bir parça. Arkadaşlar günaydın. Yine zor bela sabah ettik arkadaşlar. Aşırı bir sinek var. Yani burası Seyhan Barajı. Anlayamadım yani, bu kadar sineğin olması çok tuhaf. Şöyle bakın arkadaşlar. Ağacılar ağlarını topluyor. Gördüğünüz gibi hala sinek var arkadaşlar. Gece de bayağı soğuktu. Serindi arkadaşlar. Çok sessiz bir gece geçirdik. Niyeyse yani bu kadar sessizlik çok tuhaftı. Neyse, oltalarımız hala suda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beklemeye devam yine her zamanki gibi vazgeçmek yok arkadaşlar. Rast gelsin diyelim. Bol şans. Arkadaşlar Ali Ustam buradan birkaç İsrail sazanı almış. Biraz koyun içine girdik. Bir bakalım. Arkadaşlar bir tane yavru var. Yumurtayı bırakmış ama mekanı terk etmemiş. Yosunun içinde oynaşıyor. Şamandıraya vuruyor arkadaşlar. Mantara vuruyor. Yakala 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 yakala. Hah. Bak hele büyük mü? Yok. Çok büyük. Allah'ına kurban be. Çok güzel oldu ha. Çek abi. Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş.
Gemi geliyor lan bu tarafa.
Tamam gelsin abi, yavaş yavaş.
Hı. İsrail sazanı mı? Neyse olsun. Dur bekle dur. Dur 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 ben alayım. Rast gelsin abi. Allah Allah yanıyor lan. <laughs> Vallahi yanıyor ya. Lan ne biçim oluyor be. Bu işi biliyorum ben ya.
Bilmem mi baba?
<laughs> Yıllardır balık pişire pişire uzman olduk yani, biliyor musun? <laughs> Vallahi dehşet oluyor. Bunu ikiye mi bölseydik ya? Biraz uzun geldi bu. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi nevalemiz hazır.
Hadi Bekir'im acıktık.
Tamam ben de acıktım abi. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi soframız hazır. Şimdi yumulacağız. Uğur.
Gel.
Gel kardeş.
Gel bir tanesini al Uğur.
Kim demiş İsrail sazanı yenmez diye? He?
Ha, burada yeniyor ha.
Kim diyor ya? <laughs>
Vallahi burada yeniyor.
Yo ben yerim.
Vallahi var ya.
Biz yiyoruz vallahi artık ne yapak?
Pişirmesini
Fıstık olmuş.
bilirsen.
Arkadaşlar bu maceranın da sonu geldi. Ali abim bana katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
<clears throat> Burada yeni arkadaşlarla tanıştık arkadaşlar. Caner ve Yaşar olmak üzere. Buradan selamım olsun onlara. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Rast gelsin, bol şans herkese.
Her kişiye bol şans.